Rajdip! Keşke ben de senin kadar adi olsaydım. O zaman ben de sana vururdum. Eğer bir daha bu kadınlara elini kaldırır ya da sesini yükseltirsen seni öyle bir hale getiririm ki beni doktora götürün diye yalvarırsın bana. Bırak bu hastaneyi. Seni bu şehirdeki hiçbir hastane kabul etmez. Anladın mı?
Boş laflara karnım tok benim doktor.
Bende boş laf olmaz. İyi bakalım. Varsa cesaretin kaldır bakalım elini onlara hadi. O zaman seni benzetmekle kalmam. Polisi de ararım. En az 5 yıl içeride kalırsın. Şimdi bırak Nandini'nin kolunu.
Hayır yapmaya pek meraklısınız belli. Alın götürün. Ama sonra ne olacak? Ha? Bu cahil kadını kim ne yapsın? Elinden bir şey geldiği de yok. Sadakat desen kendi gözlerinizle gördünüz. Kocasına sadık olmayan bir kadın kimseye sadık olamaz.
Arkadaşına bile. Eninde sonunda eve dönecek. Ama siz onu ömür boyu sırtınızda taşıyamazsınız, değil mi?
Biz arkadaş değil, aileyiz. Nandini benim kardeşim.
Kardeş gibisiniz, evet. Ama kardeşler de ömür boyu bir arada kalmaz. Ona nereye kadar katlanacaksınız dersin? Her şeyi mahvetmekte Nandini'nin üzerine yoktur. İşe yaramazın tekidir.
Gönül bağında çıkar aranmaz Rajdip. Ama sen bunu anlamazsın tabii. Sen şunu bil yeter. Ben Nandini'ye bakarım. O benim sorumluluğumda. Nandini bizimle kalacak.
Ona biz bakacağız. İkimiz.
Ne sevgiymiş, ne dostlukmuş, ne kardeşlikmiş. İyi, alın götürün. Alın götürün baş belasını, sizin olsun. Bol şans. Tebrik ederim. Ama şunu unutmayın. Dilerim ki bu baş belası sizin kurtulamayacağınız bir yükünüz haline gelmez. Bugün üçünüz de çok mutlu görünüyorsunuz. Ama yarın buna pişman olacaksınız. İyi şanslar küçük hanım. Molly.
Süslemelerin hepsi tamam. Yemekler de hazır. Hala gelmediler.
Hadi Pramila, işlerini bir türlü bitiremedin. Bak kızım, biraz çabuk ol, olur mu? Kunal'la konuştum, gelmek üzereler.
Dur büyük anne. Önce bir nefesleneyim. Neyse, biz evi neden süslüyoruz?
Gelin gelecek de ondan kızım.
Hangi gelin? Eve yeni gelin mi gelecek?
Kafasız seni. Elinden iş gelmiyor. Bari dilinden gelse keşke. Ben gelinimle ilk defa bugün tanışmıştım. Kunal, Molly'yi bizimle tanıştırmaya getirmişti. Kunal'ın babası daha yeni vefat etmişti o zaman.
Herkes çok üzgündü. Ama Molly gelince sanki ailemize mutluluk geri geldi. O zamandan beri de bugünü festival havasında kutluyoruz kızım.
Gerçekten çok yakışıyorlar. Tanrı onları kem gözlerden korusun.
Benim de dileğim bu kızım. Hadi ama az şu çiçekleri. Onlar negatif enerjiyi kovarlar.
Evet. Neden hala gelmediler?
Bu sene işten güçten unuttular galiba. Ama olsun. Onları şaşırtmak daha eğlenceli olacak. Hadi çabuk ol hadi.
İşte sonunda geldiler.
Dur kızım. Mandalı içeriden kapa. Torunum ve gelinim birlikte geçsinler eşikten.
Ne oldu?
Birazcık tuhaf hissediyorum.
Neden ki? Neden tuhaf hissediyorsun? Burası arkadaşının evi. Yani senin evin. Hı?
Ama yine de gelişim rahatsızlık verecek, öyle değil mi?
Rahatsızlık vermeyecek.
Bakın, bu yaprakları atın, tamam mı?
Süslemeler güzel oldu. Yemekler ne alemde peki? Yapa yapa nohut yapmışlar. Günün yarısı nohut pişirmekle geçti. Sanki aç doyuracaklar bunlar.
Bekle de gör. Bak, pabucumu dama atacaksın. Gözleri beni görmeyecek bile artık.
O ne demek öyle?
Evimize ilk defa geliyorsun. Geçmişi unut ki yeniden başla. Hoş geldin. Burası senin de evin. Hı?
Gidelim mi?
Sürpriz!
Kunal'ın yanındaki de kim? Mori nerede?
Bu hale düşmeyi nasıl becerdiniz?
Ne bileyim, çıkarsana şunu.
Dur çıkarayım, bekle. Seni de kurtarayım.
Özür dilerim.
Neden özür diliyorsun? Senin suçun değil ki. Dolanmış işte. Dur çözüyorum. Evlilik kolyene takılmış, çıkaramıyorum.
Özür dilerim. Bütün, bütün süslemeleri bozdum.
Bir şey olmaz, yenisi yapılır. Hı? Tamam mı? Sen düşünme bunları. Hı? Bak, herkes seni karşılıyor.
Biz Kunal'la seni karşılamak istemiştik ama. Şimdi bu kız da kim böyle?
Büyük anne, anne, Pramila. Bu Nandini, benim çocukluk arkadaşım.
Anne, tatlıları hatırladın mı?
Ah, bu o mu?
Molly, arkadaşını odasına götür dinlensin.
Pramila, oda hazır mı?
Evet.
Gel.
Büyük anne, anne. Nandini bir süre misafirimiz olacak, tamam mı?
Neden?
Bazı sıkıntıları var. Ben her şeyi daha sonra anlatırım size.
Başı mı dertte, başımıza mı dert açacak?
Büyük anne.
Yani hem süslemeleri, hem kutlamayı, hem de rangoliyi mahvetti.
Hadi ama büyük anne, tekrar süsleriz. Çok yorgunum. Gidip biraz uyuyacağım. Başka çarem yok.
Üzgünüm büyük anne. Nandini'yi eve getirmek için senden izin alamadım. Zaten soracak vaktim hiç olmadı ki.
Ne var kızım bunda? Burası senin de evin. Hakkın tabii getirmek. Biraz sıkıntılı bir süreçten geçiyor belli ki. Yardım etmekle iyi yapmışsın.
Ailesi yok mu? Neden onların yanına gitmedi?
Onun anne babası hayatta değil. Amcası yengesi var ama araları hiç iyi değil. Konuşmuyorlar.
Kimsesi yok mu yani? Ne kadar kalacak peki, söyler misin lütfen? Bence oldukça uzun bir süre.
Ben bir şeyler düşüneceğim ama şimdilik tek desteği biziz büyük anne.
Aklı başına ne zaman gelecek acaba? Bir ömür düşünecek mi yoksa?
Ah, elbette düşün. Acele etme kızım. Bu birkaç günde hallolacak bir iş değil. Hadi yemek yiyelim. Nohut ve lavaş kızartması yaptım.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Bir şey mi kutluyoruz?
Evet, biz kutluyoruz. Musmutlu bir gün kutluyoruz.
Büyük anne... Hayır, onun doğum günü değil. Tabii ya. Tanışma günümüz bugün.
İlk defa bugün tanışmıştık değil mi? Evi bu yüzden süslediniz.
Sana sürpriz yapmak istedik. Ama sen bize sürpriz yaptın.
<laughs> Büyükanne, buraya ilk defa 3 sene önce gelmiştim. Nandini de aynı gün geldi. Tesadüfe bakın. Hayatlarımız çok benzer.
Hem evet hem de hayır. Sen hayatımıza tatlı bir esinti gibi girdin. O ise fırtına gibi girdi. Geldiği gibi bütün süslemeleri mahvetti. Çelenkleri de parçaladı.
<laughs> Büyükanne, şu sıralar hangi dizi izliyorsun acaba?
Kayınvalidesini öldürmeye çalışan bir gelin var, o diziyi. Evde başka bir bela daha var.
<laughs> Büyükanne, bence asıl sen oturup senaryo yazmalısın. İnanılmaz dramatiksin çünkü. Nandini, ne düşünüyorsun?
Evinize misafir olarak mı yoksa sorun olarak mı geldim? Onu düşünüyordum.
Delirdin mi sen? Her yıl doğum gününde bu evde tatlı yapılır. Haberin var mı bundan? Bu insanlar yıllardır bana seni sorup duruyorlar. Haberin var mıydı? Ama olanları kimseye anlatmadım. Sen bu evin bir parçasısın. Hı? Herkes seninle tanışmayı çok istiyordu. Sen bu evde yabancı değilsin.
Kunal da sen de çok yüce gönüllüsünüz. Beni evinize aldınız.
Nandi, seni bu eve alarak çocukluğumu da almış oldum. <sighs> Kunal çok destek oluyor. Çok şanslıyım. Onun gibi bir eşe sahip olduğum için. Ama eş dediğinde böyle olmalı.
Bir gün evimi ve Rajdip'i bırakacağım. Hiç aklıma gelmezdi. Hem de böyle apar topar.
Nandini, bırakman lazımdı. Rajdip bunu çoktan hak etmişti. Belki o da hatasını anlar ve senin kıymetini bilir. Bak Nandini, o gelip af dileyene kadar dönmek yok.
Rajdip ve af dilemek. Sen Rajdip'i bilmezsin. Onun egosu, öfkesi.
Nandini, o gece neler olduğunu bana hiç anlatmadın. Ne oldu?
O halde bana yalan söylemenin sonuçlarına da katlanacaksın.
Tamam, sakin ol tamam. Sakinleş, sorun değil. İstediğinde anlat. Ne zaman istersen o zaman. Şimdi biraz dinlen olur mu? Tamam mı? Korkmazsın değil mi? Ha? Sakın korkma.
Her zaman.
Her zaman. Hatta Kunal burada yatsın, sen bizim odada yat.
Hayır. Öyle olursa hiç, hiç uyuyamam ben, tamam mı?
Güzelce dinlen.
Sen de. Evimi ve Rajdip'i terk etmekle doğru mu yaptım? Dilerim. Dilerim Molly'e ve ailesine yük olmam. Bunun altından nasıl kalkarım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.